Mistik Yol'dan merhaba, ben Didem Çiloğlu. Bu meditasyon hayalindeki erkeği arayan kadınlar için hazırlandı. Meditasyonumuz aslında detaylarını senin yazacağın bir dedektiflik öyküsü şeklinde ilerliyor. Öyküde sen etrafta bulacağın objeleri inceleyerek bu gizemli erkeğin özelliklerini tahmin etmeye çalışacaksın. Ve her bulduğun eşya, kim bilir belki onu biraz daha gerçeğe dönüştürecek ve bir gün apansızın karşına çıkmanı sağlayacak. Öncelikle derin nefesler alarak başlayalım. Şimdi burnundan derin bir nefes al ve yavaşça ver. Tekrar derin bir nefes al, karnının iyice dolduğunu hisset ve rahatça ver. Son bir kez daha derin bir nefes al, bir anlığına tut ve verirken gözlerin henüz kapatmadıysan ağır ağır kapansın. Şimdi nefes alışverişlerin normale dönsün. Her nefes alışınla bedeninin yatağa gömüldüğünü hissediyorsun. Ve her nefes verişte biraz daha rahatlıyorsun. Zihninin, duygularının, tüm iç aleminin bedeninle birlikte sakinleşmesine izin ver. Buradasın, rahatsın ve bu huzurlu hali en derin biçimde deneyimliyorsun. Burnundan içeriye dolan havayı hissediyorsun. Dikkatin havanın ciğerlerine yayılışını takip ediyor. Ve nefes verdiğinde tüm düşünceler ve kaygılar gri bir duman gibi burnundan dışarı çıkıyor. Her nefesle biraz daha rahatladığını ve uykuyla uyanıklık arasında tatlı bir ruh haline girdiğini hissediyorsun. Derin bir sakinliğe sürüklendiğini hayal et.
Üstünü pamuk yorganlar gibi örten, seni milyonlarca kere sarıp daha huzurlu ve güvende hissetmeni sağlayan yumuşacık bir hisle doluyorsun. Zihnin sakin ve dingin. Şimdi önünde hafif bir sisin belirdiğini fark ediyorsun. Bu sis yavaşça seni sarmaya başlıyor. Bedenini nazikçe kavruyor. Her nefes alışında sis daha da yoğunlaşıyor ve seni çevreliyor. Şimdi sisle birlikte hareket ettiğini fark ediyorsun. Sanki havada süzülüyormuşsun gibi yavaşça ileriye doğru çekildiğini hissediyorsun. Sis etrafında dönerek seni bir yolculuğa çıkarıyor. Sisin içinde hızla ama güvenle uçuyorsun. Önce yukarı, sonra ileri, ardından sayamayacağın kadar çok dönüş ve alçalış. Ve nihayet yavaşlıyorsun. Etrafındaki sis dağılıyor ve önünde bir kapı beliriyor. Bu çok tanıdık bir kapı. Bu gelecekte karşına çıkacak çok özel birinin evinin kapısı. Elini kapının tokmağına uzatırken rahatlık ve güven hissi tüm bedenini sarıyor. Kapıyı açtığında güvenle adımını içeriye atıyorsun. Ve adımını attığın anda içini derin bir huzur kaplıyor. Burası senin mutlu olduğun bir alan. Burası adeta senin ikinci evin. Çünkü onun evindesin. Kapıyı açıyorsun ve kendini geniş bir salonda buluyorsun. Salon geniş ve ferah. Ancak geçmişin izleriyle dolu. Odanın ortasında koyu renkli, ağır ahşap bir sehpa bulunuyor. Sehpanın üzeri zamanla aşınmış, yüzeyinde hafif çizikler var ama bu yaşanmışlık hissi odaya bir karakter katıyor.
Sehpanın etrafında kadife kumaşla kaplanmış, koyu bordo renkte iki büyük koltuk yer alıyor. Bu koltuklar yıllarca kullanılmış, sanki oturan kişinin tüm yükünü hafifletmiş gibi rahat ve sıcak görünüyor. Duvarlar boydan boya kitap raflarıyla kaplı. Kitaplık masif meşe ağacından yapılmış, eski ve koyu bir renk tonunda. Raflardaki kitaplar farklı boyutlarda. Bazıları deri ciltli, bazıları ise yıpranmış ve sayfaları sararmış. Her raf sahibinin yıllar içinde biriktirdiği bilgi ve deneyimlerin izlerini taşıyor. Bazıları dikkatlice dizilmiş, bazıları rastgele bırakılmış. Eski bir roman dikkatini çekiyor. Sararmış sayfaları ve yıpranmış kapağıyla defalarca okunduğu her halinden anlaşılan bir kitap bu. Belli ki bu kitaplar onun hayat görüşünü şekillendiren şeyler. Kitaplarla dolu bu salon, onun iç dünyasını anlamanı sağlayacak bir ipucu barındırıyor olabilir mi? Şimdi o eski romanı eline alıyorsun ve bordo koltuklardan birine oturuyorsun ve kitabın kapağına bakıyorsun. Sence hayatına girecek bu özel kişiyi etkileyen kitap hangisi? Şimdi salondan çıkıp uzun bir koridora adım atıyorsun. Koridorun duvarları eski fotoğraflarla dolu. Her fotoğraf bir anı, bir hikaye anlatıyor. Bir aile portresi gözüne çarpıyor. Ciddiyetle poz veren bir adam, yanında zarif bir kadın. Her ikisinin yüzü de derin ve anlamlı. Bu resimlerdeki insanlar uzun zaman önce yaşamışlar. Zaman onların izlerini silmiş olabilir. Ama ruhları bu evde yaşamaya devam ediyor. Bu insanlar senin hayalindeki adamın ailesi.
Resimlere bakarken geçmişe dair izleri çözmeye çalışıyorsun. Neler yaşadılar ve kendi çocuklarına nasıl bir aile karması aktardılar. Bir an için dur ve bunu hissetmeye çalış. Koridordan ilerleyip mutfağa giriyorsun. Mutfak sessiz ama her köşesi bir iz taşıyor. Tezgahın üzerindeki kahve makinesi dikkatini çekiyor. Kahve kokusu hala mutfağa sinmiş. Kokuyu içine çekiyorsun. Dolapta özenle dizilmiş baharat kavanozlarını görüyorsun. Baharatların çeşitliliği, sahibinin yemek yapmayı sevdiğini ve mutfakta zaman geçirmekten hoşlandığını gösteriyor. Burası damak zevki gelişmiş birinin mutfağı. Baharatların etiketlerine bakıyorsun. Sence bu kişinin nasıl bir damak zevki var? Mutfaktan çıkıp çalışma odasına yöneliyorsun. Odaya adım attığında dikkatini çeken ilk şey masanın üzerindeki evraklar ve mektuplar oluyor. Evrakların ortasında duran bir dizüstü bilgisayar gözüne çarpıyor. Bilgisayar açık ve ekranda bazı notlar ve projeler gözüne çarpıyor. Burada bir şeyler yarım kalmış gibi bir his var. Bitmemiş işler, belki de bitmemiş düşünceler. Masada dağınık halde bırakılmış kağıtlar, açılmamış zarflar var. Kimisi kişisel, kimisi iş ile ilgili görünüyor. Sence bu kişinin mesleği nedir? Son olarak çalışma odasından çıkıp yatak odasına ilerliyorsun. Odaya adım attığın anda havada asılı kalmış bir parfüm kokusu hissediyorsun. Belli ki hayalindeki adam her gün dışarı çıkmadan önce bu kokuyu sıkıyor.
Komodinin üzerinde özenle yerleştirilmiş bir parfüm şişesi duruyor. Bu sıradan bir parfüm değil. Sahibinin kişiliğini yansıtan, kalıcı bir iz bırakmayı seven birinin kokusu. Her sabah bu kokuyu sıkıp güne başlayan biri. Kendine özen gösteren, dış dünyaya nasıl göründüğünü önemseyen biri ile karşı karşıyayız. Yatak odasındaki bu düzen, sahibinin hayatı ve kişiliği hakkında bazı ipuçları veriyor. Şimdi bir müddet burada dur ve onun sabah güne başlarken neler yaptığını zihninde canlandır. Şimdi derin bir nefes daha al. Ve sen nefes alırken meditasyonda aldığın tüm izlenimler enerji bedenine geçiyor. Bu evin her köşesine izini bırakan adamın ruhundan bir parça artık senin yanında. Artık onun hakkında daha fazla şey biliyorsun. Ve bildiklerin onu gördüğünde hemen tanımanı sağlayacak. Şimdi bunu bilerek yavaşça huzurlu bir uykuya doğru kendini bırak. Bu gizemin seninle kalmasına izin vererek mutlulukla uyu ve güzel rüyalar gör.